Mesela kamera falan bir şeyler olacak. Neyse arkadaşlar, ben bir maç girip çıkacağım. Elmas kapmaca olmaz. Şöyle. Yani, ablam bakalım 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. Ay ne yaptım? Allah kahretsin. 1 2 3 4 5 6 7 8 8 9 10 11 12 13 14 15 16 18 19 20 21 21 tane arkadaşlar ablamın görevi var. Ve ben bunların hepsini bu videoda yapacağım. Ben buna geçeyim. Şimdi görev yapacağız. 3 savaş kazan var. Bunu 200 veriyor bu kenarda. Bir takımda 5 maç yap. Bir takımda. Sen bu takımdan çıkamışkın. Aramaya bas. Bu kim? Sohbet sessize alın. Savaş topu. Savaş topu olmasın. Nakavt olsun. Nakavt. Seçim kapandı. Seçimde yani şöyle bir karakter. Ah, neredeyse. Tamamız. Nerede burada? Hazıra basalım. Nasıl oynayacağım arkadaşlar hiçbir fikrim yok. Bunu paylaşıp söyleyeceğim. Neyse bir yolunu bulurum işte ya. Bu maça girip çıkalım. Arkadaşlar bu arada bütün Türkiye şu anda Mega Kumbara serisinin, Mega Kumbara ne ya? Mega kutuların gelmesini bekliyor. Spreylik bari. Burada pus kuracağım artık. Atalım. Kime gelir gelsin. <laughs> Oradan. <laughs> Arkadaşlar rastgele öldürdüm. Şuradan yandan şöyle gideyim. Aa Lola. Sen ne ararsın Lola? Ay bu tarafa kaç. Niye kaçıyorsun? Korkuyor musun? Benden mi korkuyorsun? Bak şimdi o tarafa zıplayacak. Arkadaş bu ne biçim bir Lola? Ya, oyun. Oynayamıyor. Aa uçtu uçtu. Aa, öldü. Havada öldü abi. Böyle. Gidelim.
Evet. Evet. Bakalım. Almak var. Aa, aa, aa. Gel. Ölmedi lan. Onun içinden geçti ama ölmedi. Lan buradan insan mı vurdu abi? Ah, Max bu tarafa tuttu. Öldü bunlar. Bunlar uçuyorlar ya. Bunlar korkuyorlar. Dur. Tamam Jack sen de gel. Sen ne diyecek miyim? Evet. Neyse kazandık. 3 dakika kala oyuna gideceğim arkadaşlar. Tamam anladım. Kaç? O 20 dakika kalmış. Aa, burada bir şey gelmiş yine. Bir şey gelmedi. Max'e göz atalım. Max. Bir değiştirelim bakalım. Yok, Max daha iyi. Sevmediğim karakter de ikisi de. Bende de var onların. Denemeye bas. Yok, basmayacağım. Arkadaşlar. Ne haber diyor. Senin haberin. Neyse. Ben de hızlı vereyim. Bu doğru benim suçum. Onun telefonu. Dakika. Şöyle. Şöyle. Lan telefon arkadaşlar çok kötü. Ya. Ne yapacağım ben? Ölmüşümdür Allah bilir. Ha, ölmüşüm. Bunlarla nasıl baş edeceksin sen abi? Ha, full can. Arkadaşlar ben ne yapacağımı buldum. Telefonu koydum ya. Şöyle. Şöyle. Turu kazandık esas. Gidek.
Ben nereye gidiyorum? Lan yalnız kaldım. Öldük ya. Turu kaybettik. Şu ay. Yanlış gitmesene. Öl dana. Beni sevmeyeceğim. Ben de seni sevmeyeceğim. Turu kaybettik. Neyse. Ben bu takımdan çıkayım. Kaç dakika kalmış bakayım. Bakın bakın bakın. 16 dakika kalmış arkadaşlar. Çok az kalmış.